Evet sevgili dostlar, bugün 27 Haziran 2024. Norveç'te ilk defa denize girdim. Şu anda bulunduğumuz yer Stjordal kasabasının, Stjordal şehrinin plajı. Şu arkamda gördüğünüz alan plaj. Burası Storvik olarak geçiyor. Yani Büyük Körfez olarak geçiyor. Şöyle göstereyim ben. Buranın özelliği Stjordal şehrinin hemen yakınında böyle insanların denize girebileceği bir yer olması. Böyle bir özellik. Evet kıymetli dostlar, ben hemen şöyle bir şey daha göstermek istiyorum. Şu bulunduğumuz karşı tarafım Trondheim Fiyordu'nun doğu kıyıları. Burası böyle dediğimiz gibi Storvik Körfezi'ne geliyor. Şu alanlar bakın dalga kıran gibi yapılmış. Su yükseldiği zaman, deniz yükseldiği zaman şu yaklaşık olarak 1,5-2 metre civarında yükseliyor. Şu anda gel olmaya başladı. Yani gelgitin gel kısmı olmaya başladı. Birazdan burası tamamen dolacak. Benim boyumu da geçer yani 1.70, 1.80 falan olur. Dolayısıyla burası böyle. Ben çok fazla vakit kaybetmeyeceğim. Tekrardan geri çıkacağım. Normalde eğer çekecek olmuş olsak şu su bakın ta bu şeylere kadar, taşların olduğu alanlara kadar gelecek. Ben zaten geldiğimden beri yaklaşık 20 santimetre civarında yükseldi. Ta şuralara kadar bakın su gelecek yani kıymetli dostlar. Dolayısıyla buranın özelliği böyle. Okyanus kıyılarında gelgit oluyor. Gelgit olduğu zaman da insanlar su alçaldığı zaman ta şu ilerilere kadar gidebiliyorlar. Yükseldiği zaman ise ta şu kıyı bile görünmez oluyor artık. Dolayısıyla ben şimdi biraz suyun içerisinde durup burası çok fazla yükselmeden çıkmam lazım. Çünkü kayalardan çıkması zor olur. Böyle bir özellik. Evet kıymetli dostlar, Norveç'in denizleri nasıl diye soracak olursak bol miktarda Norveç'te biliyorsunuz fiyortlar var. Denizleri olabildiğince dik kıyılı ama böyle kıyının biraz geniş olduğu alanlarda elbette ki çok sayıda plaj var. Evet, Norveç soğuk. Norveç bol miktarda yağış alan bir ülke. Güneşli gün sayısı az olan bir ülke ama buna rağmen böyle havanın güzel olduğu günlerde insanlar fırsattan istifade hemen denize giriyorlar. Yine Norveç'in hem kuzeyinde hem güneyinde, yani hemen hemen her tarafında buna benzeri şeyler var, plajlar var.
Normalde bugün sıcaklık 28 derece civarında gösteriyor. Ekstra sıcak oldu. Buranın çok iyi günlerinden birisi. Burada 15-16 derece, 20 derece civarında olduğu zaman Norveçliler için süper fırsat olmuş oluyor. Hemen değerlendiriyorlar. Bugün ise özellikle zaten hava sıcak ve güneşli. Onun için insanlar böyle gördüğünüz gibi uzaktan da olsa denize girmeye çalışıyorlar. Denize geliyorlar. Norveç'te D vitamini eksikliği var. Onun için denize gelenler denize, denize gelmeyenler evlerinin balkonlarında, teraslarında mutlaka güneşleniyorlar kıymetli dostlar. Şu karşıda gördüğümüz alanda normalde havaalanı var ama şu anda 2-3 tane uçak geçmişti. Belki bir tane daha gelirse çekmeye çalışırım. Yoksa da yapacak bir şey yok. Benim geldiğim yerin özelliği böyle. Dediğim gibi su yavaş yavaş yükseldi. Şu anda ben yavaş yavaş ne yapmam lazım? Kıyıya doğru çıkmam lazım. Norveç'in denizleri, Norveç'in kıyıları böyle. Norveç'te de bol miktarda sahil var, bol miktarda plaj var. İnsanlar artık ellerinden geldiği kadar, hava durumu imkan verdiği kadar gelip bu şekilde girip eğleniyorlar. Bu karşıda gördüğünüz alanlarda kıymetli dostlar, bakın karşı tarafta evler var. Hitta denen yazlıklar var. Böyle yazın da olabilir icabında, kışın da gelebiliyor insanlar. Bu şekilde geliyorlar. Şu karşıda gördüğünüz alanlar ise normalde bildiğimiz yerleşim alanları. Bu ileride yine böyle karavan kampları var, yine plajlar var. Burası böyle Norveç'in Stjordal kasabasının sahilleri, plajı bu şekilde. Su da yavaş yavaş yükseliyor. Evet, durum böyle kıymetli dostlar. Suyu yakından çekmeye çalışayım. Böyle. Evet, durum böyle.
Evet kıymetli dostlar. Burada bir şey daha var. Şu an karşımızda bir tane uçak geliyor. Bizim burada Trondheim bölgesinin havaalanı var. Norveç'in 3. büyük havaalanı. Şimdi uçağın inmesini seyredelim. Evet, biraz deniz doldurmuş haliyle. Böyle plaja geldiğiniz zaman uçağı izlemeniz, uçağın inişini kalkışını izlemeniz mümkün. Bakın yavaş yavaş konmaya başladı. Ve kondu.
Evet, havaalanı da böyle. Plajdan görünüş. Evet, Stjordal şehrinin hemen yakınında böyle gemi parkuru var. Özel botların, teknelerin, yatların falan olduğu orada buna benzer hız tekneleri de var. İnsanlar yazın havanın böyle güzel olduğu vakitlerde sürat teknelerini, ondan sonra jet skilerini, normal botlarını, yatlarını kullanabiliyorlar.
Evet kıymetli dostlar, plajdaki videom yine devam ediyor. Benim biraz önce girdiğim yer bakın burasıydı. Şu anda burası yaklaşık olarak 1 metre civarında suyla yükseldi. Ben şu taşın üzerinde duruyordum. Bakın havlumu, telefonumu buraya koyuyordum. Şu anda su yükseldi. Dolayısıyla daha yükselecek. Bu bir saat falan geçti aradan. Daha bir yarım metre falan daha yükselecek. Buralar biraz daha şeyde kalacak. Suyun altında kalacak. Şu karşıda bakın göstermeye çalışayım. Şu karşıdaki beyazlık alanlar suyun altında kalacak. Bakın şurada bir tane ortada siyah bir şey var. Orası küçük bir rıhtım. Su oraya kadar gelecek. Dolayısıyla Stjordal plajı gel git etkisine açık olduğu için gel olduğu zaman biraz önce insanların ta burada olduğu yerler artık tamamen su altında kalıyor. Git olduğu zaman ise ta buralara kadar insanlar yüzebiliyorlar. Adımlayabiliyorlar en azından. Ben de buradaydım. Dolayısıyla şu anda buranın şeyi de bitmiş oldu yani. Tabii ki yüzme bilenler yine gelip girebilirler ama benim gibi yüzme bilmeyenler ya da bu kayalar tehlikeli olduğu için gelmesi biraz daha zor. Evet, Stjordal plajının manzarası böyle. Evet kıymetli dostlar, ben yüzmeyi bilmiyorum. En fazla suyun içerisinde biraz böyle durabiliyorum. Biraz suyun içerisine girip çıkabiliyorum. O bile benim için yeterli. İlk defa gelmiş olduk Norveç'in suyuna, ilk defa denizine ilk defa gelmiş olduk. Bu bile benim için yeterli. Dolayısıyla inşallah ilerleyen zamanda daha böyle geniş, daha güzel kıyılarda görüşürüz diye düşünüyorum. Sağlıcakla kalın. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.